Arkadaşlar biraz oldu geleli, uzun bir zaman oldu stoklara gireli. Daha yeni videosunu çekme imkanı bulduk. Çünkü çok ithal tüfek geliyor, onların videosuyla uğraşıyoruz. Arayanlar, soranlar derken yeni kısmet oldu. CRX mi devam et?
CRYX.
CRYX modelleri. Derya'nın yeni çıkartmış olduğu taktik pompalı tüfek. Şimdi taktik tüfeklerin hepsi sentetik oluyor genellikle. Ahşap soranlar da oluyordu. Derya ahşaba ciddi kesimler yaparak taktik tüfeği ahşaba uydurmuşlar. Normalde ahşap taktikte yakışmıyordu. Ama gerçekten çok yakışıklı. Bak dipçiye bak. Dipçiğin yapısına bak. Kesimlere bak. Çok güzel. QD askı kayış takabileceğiniz emloklu bir şekilde el kundağı yapılmış. Ahşap içi oyularak emlok yerleri bırakılmış. CRYX modeli. Bu ürün 7+1. Bronz rengi var şu an elimde. 7+1 namlu kompansatörlü 51 namluya sahip. 7+1 boru şarjöre sahip. Çok güzel bir alev gizleyeni var. Kapı kıran malzemesi. Yüksek gez arpacıklı, kasa üstü Picatinny raylı. Kasanın sol tarafında fişek koyabileceğiniz taktik pompalı av tüfeği. Şimdi neden pompalı tüfek alınmalı? Av yapacaksan bu tüfeğe bulaşma. Niye? Şu ses zaten avı kaçırır. Bu sesin amacı karşındaki güvenlik anında kullanmak istediğin zaman karşındaki tehdite karşı, bak şu sesi adam nereden duyarsa duysun, kötü niyetli bir insan şu sesin karşısında silahlı birisi var der karşımda, ona göre tedbirini alır. Ona göre işte yapacağı eylemden vazgeçer. Bu tüfek pompalı tüfek, her türlü koşulda çalışmak üzere üretilmiş bir tüfektir. İçerisinde olabildiğince az çalışma elemanları var, az aksam var. İşte tüfeği şu hareketi yaptırdığınız sürece bu tüfek her türlü bir şeyi çalıştırır. Keza plastik dediğimiz, kauçuk fişek dediğimiz fişekleri atabilen tek sistem, pompalı sistem. Düşük gramaj, yüksek gramaj, çamura girsin, suya girsin, yağlanmasın. Dediğim gibi kurma kolunu çektiniz, pompayı el kundağını çektiniz, tüfeği kurdunuz. Bu tüfek çalışmaya devam edecektir. Ortalama 3-3,5 kilo ağırlığı var. Hemen bakalım. Birçok rengi var. Şöyle koyalım. Kaç kilo ağırlığı varmış? Tüfeğin şuradan koyacağız. Şöyle diğer tarafında. Bakalım. 3 kilo 200 gram. 3 kilo 200 gram ağırlığı var. Dediğim gibi yakışıklı bir tüfek. Namlu ucunda tepmeyi yukarı doğru tüfek çok kalkmasın diye namlu ucunda kompansatör yapılmış. Namlu delinerek hava basıncının daha dengeli çıkış yaparak tüfek şahlanmadı. Peş peşe atışlarda şahlanma yapmıyor. Dediğim gibi el kundağının iki tarafına da QD. Yani buraya fener bağlayabilirsiniz. Buraya herhangi başka bir aksesuar bağlayabilirsiniz. Askayış yeri var mı? Var. Hem QD askayış boru şarjının ucunda hem de dipçiğin sağ tarafında ve sol tarafında oldukça yumuşak, kalın bir dipçik pedi bırakılmış. Tüfek omuzlama mesafesi gerçekten güzel.
Yüksek gez arpacık bırakılmış. 22 milim Picatinny ray kasa üstüne konuşlandırılmış. Elektronik red dot ve optik grubunu çok rahat bir şekilde tüfeğinize montaj edebilirsiniz. Fişek dolum yatağı gayet geniş bırakılmış. Rahat bir şekilde fişek basabilmek için. Güzel taktik bir tüfek. Renklerini çekelim. Elimdeki bronz rengi, siyah rengi var. Toprak, yeşil ve saten marin rengili stoklarımızda. Değerli müşterilerimize bu ürünlerle alakalı yerli yabancı bütün ithal tüfeklerle, işte yerli tüfeklerle alakalı emkaav.com web sitelerine girip inceleme yapmalarını tavsiye ediyorum. Çok açıklayıcı, kolay web sitemiz. Web sitemizde online olan her zaman iki tane arkadaş var. WhatsApp linkine tıklayarak aklınıza takılan soru, fiyat, kargo ile alakalı, satın alma ile alakalı tüm sorularınızı sorabilirsiniz. Sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.